Narsistik bir ilişki başta çok umut verici görünür. İlk haftalar veya aylar boyunca narsist partner karşısındakini sınırsız sevgi, ilgi ve şefkatle boğar. Bu dönem aşırı idealizasyon ile yoğun bir bağlılık hissiyle karakterizedir. Narsist bu dönemde kendini mükemmel bir partner olarak sunar. Çekici, fedakar ve partnerinin ihtiyaçlarını kusursuzca anlayan biri gibi görünür. İlişkinin diğer tarafındaki kişi kendini görüldüğünü, sevildiğini hisseder ve bu dönemi adeta bir rüya gibi yaşar. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Ancak bu mükemmel görünen dönem, kırılgan ve istikrarsız bir benlik algısının arkasına saklanmıştır. Narsist, kimliğini üstünlük, kontrol ve hayranlık üzerine kurar. Ancak bu büyüklük algısı oldukça hassastır. İlişki içerisinde benlik algısı tehdit edildiğinde eleştiri, sınır koyma veya beklentilerin karşılanmaması gibi dengesi bozulur. İşte tam bu anda ilk Rage Mode, yani öfke patlaması meydana gelir. İlk öfke patlaması genellikle ani ve şiddetli bir öfke dalgasıdır. Partner için genellikle beklenmedik ve çok sarsıcıdır. Öncesinde sevgiyi ve anlayışı gören kişi bu ani dönüşü çoğu zaman anlayamaz. Narsistin öfkesi dışarıdan bakıldığında küçük bir neden yüzünden aşırı tepki vermek gibi görünür. Örneğin partner sadece "Toplantımıza biraz daha erken gelir misin?" ya da "Bu akşam arkadaşlarımla buluşmaya ihtiyacım var" diyebilir. Çoğu insan için bu doğal bir istektir. Ancak narsist için bu, özgürlüğünün kısıtlanması veya otoritesine bir saldırıdır. Kendisini değersiz ve tehdit altında hisseder ve bu duyguyla ani bir öfke patlaması yaşar. Bu öfke, yüksek sesle bağırmak, suçlamalar, küçümsemeler ve tehditlerle dışa vurabilir. Partneri suçlamak ve onu korkutmak amacıyla kullanılır. Örneğin, "Bana böyle davranmaya nasıl cüret edersin? Nankörsün ve beni bilerek kışkırtıyorsun" gibi ifadeler duyulabilir. Ayrıca narsistler çoğunlukla manipülatif yöntemlere başvurur. Öfkelerinin sebebinin partner olduğunu söyleyerek durumu tersine çevirirler. "Ben böyle patladım çünkü sen öyle davrandın. Eğer sen farklı davranmış olsaydın ben sakin olurdum" gibi cümleler partneri şaşırtır ve suçluluğu ona yıkarlar. İlk öfke patlaması partner için çoğunlukla bir şoktur. Önceden yaşanan sevgi dolu dönemle kesin bir tezat oluşturur ve büyük kafa karışıklığı yaratır. Pek çok kişi "Ben ne yaptım? Neden sevgi birden acı ve korkuya dönüştü?" diye sorgular. Bir örnekle açıklamak gerekirse, Aslı, Mahmut ile ilişkisinin başlarında çok mutlu ve sevgi dolu hissediyor.
Mahmut ona sık sık ne kadar özel olduğunu söylüyor. Fakat Aslı bir akşam biraz yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu ifade ettiğinde Mahmut aniden sinirlenip bağırıyor, hakaret ediyor ve onu sevmediğini söylüyor. Aslı yaptığı isteğin normal olduğunu bilmesine rağmen kendini suçlu ve çaresiz hissediyor. Bu davranışlar devam ettikçe Aslı'nın duygusal güvenliği sarsılıyor ve endişeleri artıyor. Bu duygusal iniş çıkış partnerin kendini uyum sağlamaya zorlamasına neden olur. Öfke patlamalarından kaçınmak için kendi ihtiyaçlarını bastırır. Böylece giderek duygusal olarak bağımlı ve güvensiz hale gelir. Sorunun özü narsistin derin kırılganlığında yatar. Benlik saygısı sağlam değildir. Büyüklenmeci ve üstünlük algısı kırılgandır. En ufak eleştiri veya sınır koyma bu illüzyonu sarsar. Öfke patlaması kişiyi zayıflık, değersizlik ve kontrol kaybı duygularından korumak için ortaya çıkar. Narsist, benlik algısındaki tehdide otomatik tepki verir. Bu patlamalar dışarıya güç gösterisi olarak görünse de aslında narsistin içinde çaresizliği gizler. Öfke hem güç gösterisi hem de içsel yaraları saklama çabasıdır. Böyle bir patlamadan sonra partner için en az öfke patlaması kadar kafa karıştırıcı bir dönem gelir. Narsist pişmanlık gösterebilir, özür dileyebilir ve tekrar sevgi dolu biri haline gelebilir. Bu davranış partneri yeniden duygusal olarak çekmek için yapılan bir çabadır. Bazı durumlarda narsist geri çekilir, sessiz kalır ya da çatışmanın sebebini partner olarak gösterir. Bu da kontrolü elinde tutmanın başka bir yoludur. Bu iniş çıkışlar ilişkide toksik bir döngü yaratır ve partner için ilişkiyi net görmek zorlaşır. Sevgi ile korku, yakınlık ile uzaklık arasında gidip gelmek yıpratıcıdır. Sonuç olarak narsistik bir ilişkide ilk öfke patlaması yıkıcı bir dinamiğin başlangıcına işaret eder. Bu patlama, narsistin kırılgan iç dünyasını ve partner için ortaya çıkan tehlikeyi gözler önüne serer. Bu davranış kalıplarını fark etmek, kişinin durumunu anlaması ve değerlendirmesi için çok önemlidir. Öfkeden kişisel olarak etkilenmemek, onun derinlerinde yatan sorunların bir belirtisi olduğunu görmek faydalıdır. Aynı zamanda sağlıklı sınırlar koymak ve gerekiyorsa destek almak, arkadaşlar, aile veya profesyonel danışmanlık gibi hayati önem taşır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.